Hazır mıyız?
Evet.
Evet, hazırız.
Hayat bizi dışında bırakarak baş döndürücü bir hızla gelip geçmekte. Gene de şuraya çakılıp kalmışız. Şu düşünceyi zihnimden kovamıyorum bir türlü.
Evet, oynamam gerek.
Oynamadan olmaz.
Kendime soruyorum. Beni durup dinlenmeden, gece gündüz demeden sahneye çıkmaya iten nedir?
Eh, çok basit. Başka çaremiz yok. Oyuncuyuz biz. Arada bir aklımızdan zorumuz mu var herhalde diyorum. <laughs> Merak etmeyin, deli değiliz. <laughs> Sadece sahnedeyken keyifleniyoruz.
Gel gelelim. Oyun bir kere sahnelenmeye görsün. Baştan aşağı her şey yanlışmış gibi geliyor. Kafam kırılaydı da sahneye adımımı atmasaydım diyorum. İçim kan ağlıyor.
Ama sonra perde açılıyor. Alkışlar yükseliyor. Ne kadar da iyi, ah ne kadar da şeker diyorlar. Evet, şeker olmasına şeker ama Cate Blanchett'ın eline su dökemez.
Vay vay.
Oo, o kadar da değil canım.
İyi olmasına iyi ama bir Helen Mirren, hele bir Judi Dench hiç değil.
Çıta yüksekmiş yalnız.
<laughs> Ömrümün sonuna kadar bu böyle sürüp gidecek. Hiçbir zaman kendimi beğenmeyeceğim, asla.
Kıvrak bir oyunculuğu var diyecekler. Görüp göreceğim nimet bundan ibaret. Ölünce de mezarımın yanından geçen dostlarım beni şöyle anacaklar. Şurada filanca yatıyordu. İyi oyuncuydu ama nerede Kate?
Daha bacak kadar çocukken, büyüyünce ne olmaya heveslenirdim biliyor musunuz?
Sen. Veteriner.
Ee, manav.
Ha, muhasebeci.
Kaplan terbiyecisi.
I T, I T, astronot.
Züccaciyeci.
Aa, şey ya.
Şey, veteriner veteriner.
Hmm, ha olabilir.
Daha ne kadar... Ya, arkadaşlar oyuncu.
Aa.
Aa.
Oyuncu olmak istiyordum.
Ya.
Hemen oynayayım size küçük bir tiyatro.
Senden olmaz, yok
Yok
Yok yok otur.
yok.
ya, kalsın.
Tamam.
Aa,
Bir, bir şiir okuyayım.
Versene şu şapkayı.
yok.
Aa, yok yok ver sen
Al,
Yok yok yok.
şapkayı ver.
ver şunu.
Hı, al.
Aldırmayın, aldırmayın. Ee, yeni bir oyunumuz var şimdi. Bakalım hoşunuza gidecek mi?
Günaydın Bay Kistinov.
Ay ay gözünü seveyim. Yavaş yavaş kardeşim, yavaş.
E, affedersiniz efendim.
Ya bendeki migren gene azdı. Sinirlerim fişek gibi, kusura bakma.
Kim bilir ne kadar canınız acıyordur efendim.
Sorma sorma, bu sabah saçımı tarayıncaya kadar canım çıktı vallahi.
E, Bay Kistinov.
Ne var Poçatkin?
E, dışarıda bir kadın var. İlle de sizi görmek istiyor. Anlattıklarından pek bir şey anlayamadık doğrusu. Ama ille de banka müdürünü göreceğim diye tutturdu. Siz kendinizi iyi hissetmiyorsanız.
Yok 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 yok, bankanın işi benim rahatsızlığımdan önce gelir dostum.
Hmm.
Al içeri al ama lütfen gürültü yapmadan.
E, sessizce alacağım efendim. Buyurun hanımefendi.
Ee, hoş geldiniz hanımefendi. Ayağa kalkamadığım için kusura bakmayın. Biraz rahatsızım da.
Teşekkür ederim.
Ee, nasıl yardımcı olabilirdim size?
Bana büyük bir yardımda bulunabilirsiniz. İnşallah boş döndürmezsiniz beni. Başka kimseden hayır yok bana.
Ah. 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 Ah, ah, sakin olun, yalvarırım. Lütfen sakin olun biraz.
<laughs> Affedersiniz.
Yani soruma sakin bir şekilde cevap verebilirseniz bir çözüm bulmak çok daha kolay olabilir. Şimdi söyleyin, derdiniz nedir?
Kocam efendim. Vergi tahsildarı Şukin. Kendisi tam beş aydan beri hasta. Beş aydır çekmediğim kalmadı.
Hastanın halinden çok iyi anlarım madam. Üzüntünüzü paylaşıyorum. Hastalığı nedir?
Sinir bozukluğu.
Ha.
Her şey sinirlerini alt üst ediyor. Böyle parmağınızın ucuyla dokunacak olsanız avaz avaz bağırıyor.
Ah.
Avaz avaz. Ay niçin?
Ah.
Neden sinirleri bozuldu? Hiç kimse anlayamıyor.
Ben biraz sezer gibi oldum ama neyse siz devam edin lütfen. Yalnız tarifleriniz bu kadar canlı olmazsa çok sevinirim.
Zavallı adamcağız yatakta yatarken...
E, bağırmayacaksınız değil mi?
Acı acı feryat etmek hakkımdır ama neyse. Beş aydır yatakta yatıp iyileşmeye çalışırken adamı işinden attılar. Durup dururken hiç sebepsiz.
Ama çok üzücü, üzücü tabii ama yani bizim bankayla ilgisini çözemedim ben bunun.
Hastalığından neler çektim bilemezsiniz. Sabahtan akşama kadar bir dediğini iki etmedim. Akşamdan sabaha kadar başında bekledim. Bir yanda bir sürü iş beni bekler. Evi silip süpürmek, çocuklara bakmak, köpeğimizi, kedimizi, keçimizi, hasta olan kız kardeşimin kuşunu beslemek.
Kuş mu hasta?
Kız kardeşim başı dönüyor.
Ha.
Bir aydır fena halde başı dönüyor. Baş dönmesi her gün biraz daha artıyor.
Ya evet hanımefendi ama bununla beraber yani...
Onun çocuklarına, onun kedisine, onun keçisine bakmak da bana düştü. Sonra kız kardeşimin kuşu benim çocuklarımdan birini ısırdı. Bizim kedi onun kuşunu ısırdı. Kolu kırık olan en büyük kızım kız kardeşimin kedisini boğdu. Şimdi kız kardeşim buna karşılık bizim keçiyi istiyor. Keçiyi vermezsek ya bizim kediyi boğacak ya da büyük kızımın öbür kolunu kıracak.
Gerçekten derdiniz başınızdan aşkınmış. Üzülmemek elde değil ama yine de ben bizimle ilgisini çözemedim hanımefendi yani.
Sonra kocamın maaşını almaya gidince yirmi dört ruble otuz altı kopeğini kestiler. Neden diye sordum. Yardımlaşma sandığından borç almış dediler. Tabii mümkün değil. Benden habersiz borç falan alamaz o. Kafasını kırarım vallahi. Ay tabii bu hasta halimle değil zaten benim de mecalim kalmadı. Ah nerede o eski kuvvetim, böyle taşı sıksam suyunu çıkarırdım ama üstünüze afiyet. Bir öksürük arz etti yani anlatamaz. <laughs>
Yani kocanızın kocanızın iyileşmesi niye aylar sürdü gayet iyi anlıyorum hanımefendi. Ama benden istediğiniz nedir onu anlayamadım.
Kocamın hakkını, yirmi dört ruble otuz altı kopeklik helal parasını. Zayıf ve aciz bir kadın olduğum için bana vermiyorlar. Yüzüme karşı gülenler bile çıktı. Evet güldüler bana. Hatta kahkahalar attılar böyle.
Ah. Ah.
Ah.
<laughs> Gülünecek ne var bunda?
Ah. Ee, hiç, hiç, hiç gülünecek hiçbir şey göremiyorum. Yalnız katı yürekli olmak istemem hanımefendi ama korkarım yanlış yere geldiniz. Davanızda ne kadar haklı olursanız olun bizimle bir ilgisi yok. Yani kocanızın çalıştığı acenteye gitmeniz lazım.
Aa, ne demek istiyorsunuz siz? Şimdiye kadar beş acentanın kapısını çaldım. Hiçbir derdime kulak vermedi. Aklımı kaçırmak üzereyim. Saçlarım dökülmeye başladı. Böyle bakın bakın şimdi. Böyle başımdan saçlarım böyle avuç avuç dökülüyor. İşte buyurun bakın. Gördünüz mü? Başka bir acenteye gidemem ben.
Ee, hanımefendi saçınız yerli yerinde dursun lütfen. Yalnız beni dikkatle dinleyin. Burası banka. B A N K A. Banka. Yani biz bankacılık işleriyle uğraşırız. Yani bize yatırılan paraları kasaya aktarırız. Ne dediğimi anlatabiliyor muyum acaba?
Ne diyorsunuz?
Yani size yardım edemem diyorum.
Bana yardım edemeyeceğinizi mi söylüyorsunuz?
E, söylemeye çalışıyorum ama derdimi anlatabildiğimden pek emin değilim.
Kocamın hasta olduğuna inanmıyorsunuz öyle mi? Buyurun o zaman alın işte bakın doktor raporu.
Evet.
Burada işte ispatı. Kocamın sinir zafiyeti geçirdiğinden hala şüphe ediyorsunuz.
Yani şüphe etmek şöyle dur, dursun, doğruluğuna yemin edebilirim. Ama yani...
Baksanıza rapora, baksanıza.
Efendim bakmaya bir hacet yok. Kocanızın neler çektiğini çok iyi anlıyorum.
Yüzüme bile bakmazsanız bu rapor ne işe yarar bakacaksınız işte.
Efendim görüyorum, görüyorum. Kocanız hastaymış. Evet, o evet doktor raporunda öyle yazıyor. Yerden göğe kadar haklısınız. Yine de derim ki yanlış yere başvurmuş olabilir misiniz?
Bana yalan söylediniz. Sizi sözünüzün eri belledim ama bana yalan söylediniz.
Ben mi söyledim? Ne zaman?
Raporu okuduğunuzu söylediğiniz zaman ne zaman olacak? Raporu iyice okusaydınız kocamın sağlık durumunun nasıl haksızca işten atıldığını anlardınız. Böyle zayıf, çaresiz, zavallı bir kadın olduğum için beni başınızdan savmaya kalkmayın. İnsaf edin de şu rapora bir göz gezdirin. Lütfen, bütün ricam bu, bir kerecik okuyun, bir kerecik okuyun gideyim lütfen, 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 lütfen.
İyi ama ben raporu okudum. İki kere okumamın bir anlamı yok hanımefendi.
Üstünkörü okudunuz.
Dikkatlice en ince ayrıntısına kadar okudum.
Çok hızlı okudunuz, daha yavaş okuyun.
Daha yavaş okumam gerekmez, hızlı okurum ben.
Sindire sindire okumadınız. Bir daha okuyun, iyice kafanıza yerleşsin.
Oh, sindire sindire okudum efendim, kafama dank etti. Şurada yazılanları ezbere biliyorum. Vallahi imtihana girsem pekiyle geçerim. Ama bunun size bir faydası olmaz. Çünkü bankamızın işi değil efendim.
Sinir bozukluğu diye yazılan yeri okudunuz mu? Bakın burada yazıyor, orasını bir daha okuyun da görün. Yanlışım var mı burada, görün.
Orası kesin. Evet görüyorum kocanızın sinirleri bozukmuş. Fakat vah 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 vah. Ama bu müthiş bir şey ama benim elimden hiçbir şey gelmez. Şimdi gidin lütfen, rica ediyorum, Allah rızası için gidin.
Ay elinizi ayağınızı öpeyim beyefendiciğim. Lütfen beni yollamayın, elinizi ayağınızı öpeyim.
E, hanımefendi hiçbir yerimi hiçbir yerimi öpmeyin lütfen efendim, bırakınız. E, yalnız şu kelleşen kafanıza sokunuz bunu. Böyle bir istekle bize gelmeniz saçınızı kestirmek için kasaba gitmeniz kadar saçma efendim.
Kasap insanın saçını kesmez. Neden saçını kestirmek isteyen bir kasaba gitsin? Benimle alay mı ediyorsunuz siz? Gülüyorsunuz bana. Siz de gülüyorsunuz bana.
Gülmek mi? Vallahi soluk alacak halim bile kalmadı.
E, Poçatkin!
Oruç tuttuğumu söyledim ben size. Üç gündür ağzıma bir lokma koymadım ben. Yemek istiyorum, midem kabul etmiyor. Bugün aynı fincan kahveyi tam üç defa içtim ben.
Potaçkin!
Bir dedim demek kaldım. Düşüp düşüp bayılıyorum. Çok zayıfladım baksanıza.
Ah.
Nasıl bayılıyorum. Şimdi gözlerinizle gördünüz mü? Ben günde tam sekiz defa bayılıyorum.
Tokaçkin!
Poçatkin efendim.
Ha.
Poçatkin.
Ha.
Buyurun Bay Kistinov, bir şeyiniz mi var?
Şu kadını buradan çıkar. Kim soktu onu büroma?
E siz efendim, siz sorunca içeri girsin demiştiniz.
Ben insandan söz ediyorsun zannetmiştim.
Raporu okumadı bile. Eline verdim, suratıma fırlattı. Siz iyi bir adama benziyorsunuz Hopaçkin. Acıyın bana, okuyun da görün. Bakın, bakın lütfen görün. Kocam hasta mı değil mi? Bakın, bakın, bakın.
Eh, Poçatkin hanımefendi, benim adım Poçatkin. Ben okumuştum madam, hem de iki kere.
E ben de vallahi ben de iki kere okudum ya.
E, demin dışarıda bana gösterdiniz, herkese gösterdiniz. Hepimiz okuduk, kapıcı bile okudu.
Göz ucuyla baktın. Doğru dürüst okumadın, gördüm.
Tartışma Şotaçkin. O, oku oku gözünü oku da gitsin ya.
E, evet, kocanızın hasta olduğunu doğrulayan bir metinle karşı karşıyayım. Şimdi lütfen çıkar mısınız bayan, yoksa sizi çıkarması için birisini çağırayım mı?
Allah razı olsun. Şunu çıkarın buradan. Kapıcıyla bekçiyi de çağır, yalnız dikkat et. Öküz gibi kuvvetli vallahi.
Ah, bana hele parmağınızın ucuyla dokunun, kıyametleri koparırım. Öyle bir bağırır, öyle bir çağırırım ki bütün şehir başınıza toplanır vallahi. Zayıf, zavallı, çaresiz bir kadının dövüldüğü bir bankaya bir daha hiç kimse adımını atmaz. Ah, <laughs> bayılıyorum, gene bayılıyorum.
Sen mi zavallısın be? Saldırıya geçmiş su aygırı. Ormanlar kralı. Sen bir felaketsin yahu. Önüne gelen her şeyi silip süpüren bir afet. Senin gibi kadınlar benim gibi erkekleri kocan gibi sinir hastası eder işte.
Bana yardım etmeyecek misiniz yani?
Topaçkin vur şuna. Vur şuna bir temiz döv. Benden sana izin. Böyle boylu boyunca yere ser. Öyle bir kötek at ki aklı başına gelsin. Hadi.
İşitiyor musunuz? İşitiyor musunuz ne diyor? Bana nasıl bir muameleyi reva görüyor? Benim gibi hem öksüz hem yetim hem zavallı bir anneyi dövdürecek size. Nasıl öksürdüğümü işittiniz mi? İşitin de yüreğiniz parçalansın. <laughs>
Hanımefendi, yüreğim gerçekten paramparça oldu ama lütfen gelin bu konuyu benim odamda konuşalım. Ha, ne
İmdat! İmdat! Allah'ım sen bana acı. Yardım edin bana, dövüyorlar beni, paramparça edecekler burada.
e, dövmüyorum, sadece kolunuzdan tutma gafletinde.
Döv, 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 döv. Topaçkin döv. Fırsat varken tekme dağıt. Başka türlü çıkmayacak bu buradan. Sıkı da böyle bir yumruk indir, kendinden geçsin.
Lanet olsun! Bankanıza lanet okuyorum. Size de, müşterilerinize de uğursuzluk üzerine uğursuzluk gelsin.
Ah. Ah.
Kasalarınızdaki paralar şalgam olsun, turp olsun. Mahzenlerinizdeki altınlar turşuya dönsün. Rubleleriniz sarımsağa, kopekleriniz soğana çevrilsin.
Dur. Dur.
Yalvarırım sus. Ah, Potaçkin, şuna para ver. Ne verirsen ver. Ne istersen ver. Yeter ki başımdan gitsin. Ah.
yirmi dört ruble otuz altı kopek. Ne bir metelik eksik ne bir metelik fazla. Hakkımı isterim.
Tamam, benimle gelin, size parayı vereyim.
Ah, bir ruble de yol parası. Yayan giderdim ama dizlerim çok ağrıyor.
Aman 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 ver. Araba parasını da ver. Daha fazlasını ver ama lütfen artık gözüm görmesin.
Allah sizden razı olsun efendim.
Ah.
<laughs> Sarımsaklar, soğanlar, çiğ çiğ paracıklara dönsün. Üzerinizden bütün uğursuzluğu kaldırıyorum. Ha, tuttuğunuz altın olsun.
Defet şu kadını. Ah, çil çil paralarmış. Ya Rabbi, saçlarım, vallahi saçlarım dökülüyor. Ah, mahvoldum.
Ah, bir şey daha var efendim.
Ne?
Ee, kocamın tekrar işe girebilmesi için bana bir tavsiye mektubu lazım. Çok geçmiş olsun, sizi daha fazla rahatsız etmeyeyim. Yarın erkenden gelirim. Allah gönlünüze göre versin.
Allah belanızı versin.
Ay, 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 ay. Ah, içimizden bazıları fena halde ökseye kıstırılmıştır. Varlık, varlıklı bir ailenin çocuklarını eğiten genç bir mürebbiyenin başına gelenlere bir bakalım.
Julia! Julia!
Ee, buyurun madam.
Bana baksana kızım. Başını kaldır. Hı? Seninle konuşurken gözlerini görmek isterim.
Baş üstüne efendim.
Çocukların Fransızca dersleri nasıl gidiyor?
Aa, çok zeki çocuklar efendim.
Hmm, çok iyi. Matematikten durumları nasıl? Hı? Çabuk kavruyorlar sanırım.
Evet madam, özellikle Vanya.
<laughs> Ne ne şüphe. Ben de matematikte çok başarılıydım. Annesine çekmiş besbelli, ne dersin?
Aa, evet efendim, kesinlikle.
Hı, başını kaldır kızım. Bak böyle çekinme insanlardan, tamam mı? Gözlerimin içine bak. Sen kendini aşağı görürsen başkaları da sana ona göre davranacaklardır. Bundan hiç şüphen olmasın.
Aa, evet efendim.
Sessiz bir kızsın değil mi? Neyse, şimdi hesaplarımızı görelim. Para filan istediğin yok ama paraya herkesin ihtiyacı vardır. Hmm, dur bakayım şimdi sana ayda otuz ruble verecektim, öyle anlaşmıştık değil mi?
Aa, kırk ruble madam.
Ah, hayır hayır, otuz. Bak şuraya kaydetmişim, gördün mü? Yanımda çalışan mürebbiyelere hep ayda otuz ruble veririm.
Aa, aa, siz madam para konusunda başka biriyle konuşmadım.
Sana kırk kim dedi? <laughs> Olacak şey değil. Hayır, ben belki otuz dedim, sen kırk anladın. Yere bakacağına yüzüme baksaydın eğer böyle bir yanlışlık olmazdı evladım. Şimdi gözünü ayırma benden. Tane tane söylüyorum. Ayda otuz ruble.
Ee, madem ki siz öyle diyorsunuz madam.
Hı, tamam anlaştık. Ayda otuz ruble. Şimdi bakayım bir bakayım. Sen tam hmm, iki aydır buradasın.
Aa, iki ay beş gün.
Yo yo yo. Tam iki ay buraya kaydetmişim. Sen de benim gibi böyle bir defter tutsaydın eğer böyle yanlışlıklar olmazdı, tamam mı canım? <laughs> Şimdi iki aylık maaş otuz rubleden iki çarpı otuz altmış ruble eder, tamam mı?
Ee, evet madam, sağ olun madam.
İçinden dokuz pazarı çıkaralım. Pazar günleri için para ödemeyeceğimi konuşmuştuk herhalde, değil mi?
Aa, hayır madam.
Gözlerini, gözlerini göreyim, bak bana. Konuştuk tabii. Buna yazmaya bile gerek görmemişim. Çünkü pazar günlerini hiçbir zaman çalıştırmam insanları. Hesaptan düşerim. Pazarlar için para ödemem dediğimi hatırlamıyor musun?
Hayır madam.
Ee, iyi düşün.
Aa, hayır madam.
<laughs> Aklın nerelerde kim bilir. Gözlerini kaçırıyorsun. Gözünü gözüme dik. Hatırladın mı?
Evet madam.
Hı, Duyamadım.
Ee, evet madam.
<laughs> Çok güzel, hatırlayacağına emindim. Şimdi üç günlük tatilde hesaba katarsak...
Aa, iki gün madam, Noel ve yılbaşı.
Doğum günüm var.
Aa, doğum günümde çalışmıştım efendim.
Doğum gününe beraber üç gün eder. Çalıştın mı? <laughs> Ne gereği vardı? Bize gelen mürebbiyeler doğum günlerinde izinli sayılırlar.
Ee, ama ben çalışmıştım madam.
Orası beni ilgilendirmez. Hiç ilgilendirmez. Şimdi mali durumu gözden geçiriyoruz ama ille de dediğim dedik diyeceksen tatili iki günden hesaplarım.
Ee, ben çalışmıştım madam.
Dediğim dedik diyorsun.
Aa, hayır madam.
Hmm, pekala, anlaştık o zaman. Tatili üç gün olarak hesaplıyoruz. Aylığından tam on iki ruble düşüyoruz. Hah, küçük Kolya dört gün hasta yattığı için ders yapılmamış.
Ama ben Manya'ya ders verdim.
Doğru ama sen iki çocuğa ders vermek için tuttun. İş yarıya düştüğü zaman tam ücret ödeyemem değil mi?
Aa, hayır madam.
Hah, öyleyse onu da hesaptan düşeceğiz. Ayrıca tam üç gün başın ağrımıştı. Kocam öğleden sonraları dinlenmen için sana izin verdi değil mi?
Aa, saat dörtten sonra dörde kadar çalıştım.
Buraya kaydetmişim. Öğle yemeğinden sonra çalışılmamış. Saat birde öğle yemeğine oturup ikide sofradan kalkarız. Dörtte değil, anladın mı?
Aa, iyi ama ben saat dört...
Yedi ruble daha düşüyorum. Yedi, on iki daha on dokuz eder. Maaşından çıkar, kırk bir ruble kalır. Anlaştık mı?
Aa, evet efendim, teşekkür ederim efendim.
Ayrıca dört Ocak'ta bir çay fincanıyla tabağını kırmıştın. Yanlışım var mı?
Aa, sadece tabağı kırdım madam.
<laughs> Çok komik. Tabağa kırılan fincandan ne hayır gelir söyler misin bana? Şimdi şuraya yazıyorum. Bakayım. Hı, yazmışım zaten iki ruble. Kırılan tabak aile yadigarıydı. Çok daha fazla ederdi ama neyse üstünde durmuyorum. Ay, bir takım zararları sineye çekmeye alıştım tabii.
Aa, sağ olun madam.
Ayrıca dokuz Ocak'ta Kolya ağaca tırmanıp ceketini yırttı.
Aa, çıkma diye o kadar söyledim ama ben...
Ama söz geçirememişsin, geçirememişsin işte on ruble. on dört Ocak'ta Vanya'nın papuçları çalındı.
Aa, çalan hizmetçiydi madam. Onu kendiniz kovdunuz.
Sen hizmetçilere de göz kulak ol diye tutuldun. Daha ilk karşılaşmamızda açıklamıştım. Sen can kulağıyla dinlememişsin. Beni dinliyor muydun yoksa başında kavak yelleri mi esiyordu?
Aa, evet madam.
Kavak yelleri mi esiyordu?
Aa, hayır madam, sizi dinliyordum.
Hı, aferin kızım canım benim. Demek ki hesabından beş ruble daha düşüyoruz. <laughs> Evet. Hah, on altı Ocak'ta sana on ruble verdim.
E, vermediniz.
Ama deftere kaydetmişim. Vermesem niye kaydedeyim?
E, bilemiyorum madam.
Sana gerçekten on ruble vermemiş olsam deftere yazmamın bir gereği var mı? Ha? Bakayım, susuyorsun.
E, siz öyle diyorsanız öyledir madam.
Hmm, tabii ki. Seni karşıma alıp konuşmamın sebebi hesapları açıklığa kavuşturmak. Şimdi kırk birden yirmi yedi çıkınca on dört kalır, anlaştık mı? Ne oluyor?
Evet efendim.
Ya ağlıyor musun sen? Aa, seni üzen bir şey mi var Julia? Lütfen söyle bana. Canım benim, sana baktıkça yüreğim sızlıyor. Gözyaşlarına hiç dayanamam.
Buraya geldiğimden beri yalnız bir kişi bana para verdi. O da kocanız, doğum günü için üç ruble.
Üç! Gerçekten mi? Bak bundan hiç haberim yoktu. Defterime yazmamışım. Şimdi hemen yazayım. Üç ruble. Bazen hesabı gevşek tutuyorum böyle. Durmadan zarara uğruyorum canım. Hı, şimdi on dörtten üçü de çıkaralım. on bir kalır. Ah çok güzel. Hesapları kontrol etmek ister misin?
Aa, yok, gereği yok madam.
Öyleyse hallettik bu işi. Al bakalım şekerim, iki aylık ücretin on bir ruble. Saysana.
Aa, ne gereği var madam?
Say say ne be lazım, hakkın geçti filan dersin.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Ee, burada on ruble var.
Yanlışın var. Yere düşürdün galiba bir tanesini, iyi bak.
Aa, düş, düşürmedim madam, eminim.
Aa, baksana canım, masamın üstünde yok. Sana on bir ruble verdim. Düşürdün mutlaka.
Aa, ziyan yok madam, on ruble de yeter.
Şimdilik on rubleyi al, sonra temizlikçiler gelir. Yerde bulamazlarsa bir çaresine bakarız.
Sağ olun madam, çok iyisiniz. Çok teşekkür ederim.
Julia, buraya gel. Bana niye teşekkür ettin?
Ee, para için madam?
Para için mi? Ya sen ne yaptığımın farkında değil misin kuzum? Düpedüz aldattım seni, dolandırdım. Defterimde böyle kayıtlar bulunduğunun hiçbir aslı astarı yok. Hepsini kafadan attım. Sana seksen ruble borçluyken sadece on ruble verdim. Hırsızlık derler ya benim bu yaptığıma. Bir de kalkmış bana teşekkür ediyorsun. Niçin?
E, çalıştığım başka yerlerde bana hiç para vermemişlerdi ki.
Ah ah, demek benden de beter kazıklamışlar seni. Sana küçük bir şaka yaptım evladım. Aklını başına getirmek için acı bir ders vermek istedim. Ama sen çok safsın. Herkese çok fazla güveniyorsun. Dünyayı anla artık. Bu gidişle harcanır gidersin. Julia, sana şimdi seksen rublenin tamamını vereceğim. Senin için önceden hazırlamıştım. Al bakalım, hepsi burada.
<laughs> Nasıl isterseniz madam.
Julia! Ay bu kadar pısırık olur mu kuzum? Neden hakkını aramıyorsun? Neden kafa tutmuyorsun? Neden bu zalimce, bu haksız davranışa isyan etmiyorsun? Ay bu kadar hileden, hurdadan uzak, bu kadar masum, bu kadar dobra dobra konuştuğum için affet ama bu kadar budala olmak mümkün müdür?
Evet madam, mümkündür.
Hayatın insafsızlığından yakınanlar için bu hikayenin bir başka sonu daha var. Julia bu haksız davranış karşısında öyle öfkelendi ki hemen o dakika işini terk edip fakir ailesinin yanına döndü ve beş milyonluk bir mirasa kondu. Günün birinde otuz yedi hikayeden oluşan bir oyun oynamak istiyorum ve bütün hikayeler bu şekilde bitecek. Ben hikayelerin böyle bitmesine bayılıyorum. Evet. Oyunumuz şimdilik, bugünlük burada sona eriyor. Çarşamba günü devamını yayınlayacağız. Çarşamba günü, çarşamba akşamı sizi YouTube'da Günyol Bakoğlu kanalında bekliyoruz. Şimdilik görüşmek üzere.
Selam.
Selam.
Selam. Görüşmek üzere.